Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Ekim ayında gelecek son yılların en büyük güncellemelerinden biri olan yeni dünya güncellemesini inceleyeceğiz. Son haline bakacağız. Burada gördükleriniz neredeyse oyuna gelecek halinin tamamı ve güncellemenin tüm içeriğini de burada parça parça sizlerle özetleyeceğim. İlk olarak Frontier D L C'sinden bahsetmek istiyorum. Yeni bir D L C paketimiz var. İçinde üç tane itemimiz var. Bir tane hazmat skinimiz var. Böyle gördüğünüz gibi böyle bir hazmat skinimiz var. Yanında D B için bir skinimiz var. Blunderbuster adında bir double barrel çifte pompalı skini. Bir tane de balta skini veriyor yanında. Bu şekilde gösterelim. Blunderbuster da bu şekilde. Hazmatımız da gördüğünüz gibi. Devam ettiğimiz zaman Cadılar Bayramı için iki yeni maskemiz var. Bu kafamda gördüğünüz birinci maske. Bu kafamda gördüğünüz ise ikinci maske. Ee, radyoaktif su ve radyoaktif öge sistemimiz var. Bakın burada gördüğünüz gibi radyoaktif ögelerde bu işareti göreceğiz. Aynı şekilde radyoaktif suyun da böyle bir işareti olacak. Şu an için radyoaktif suyu sadece yeni Red Town anıtından bulabiliyoruz. Toxic Village anıtından bulabiliyoruz. O da burada gördüğünüz gibi gözüküyor. O anıtın da birazdan incelemesini yapacağız. Yeni bir silahımız var. High Calibre Revolver olarak geçiyor. Yüksek kalibre revolver altı patlar olarak çevirebiliriz. Craft masrafını göstermek gerekirse hemen şu şekilde gösterelim. High Calibre Revolver Workbench ikide craftlanıyor. E, dört metal boru, bir metal yay, bir dişli, altı da H Q istiyor. E, beş elli altı mermi ile çalışıyor. Workbench ikideki yerini ise şurada görebilirsiniz. Ayrıca bu Workbench ikide buraya eklenirken beş elli altı mermi de buradan buraya alındı gördüğünüz gibi. Hemen devam ederken yeni dalış motorundan bahsedelim. Dalış motoru da gördüğünüz gibi yine Workbench ikide ve Workbench ikideki yeri de burada. Dalış motorunu suya koyuyoruz. İçine yakıt koyduğumuz zaman rahatça kullanabiliyoruz. Çok hızlı değil ama işimizi görecek bir araç. Bu şekilde koyuyoruz. Hemen üstümüze yakıt alalım. Yakıtını şu şekilde arka tarafına koyduktan sonra burada koyamazsınız. Şöyle yerleştirelim. Çok hızlı kırılıyor bu arada. Canı çok düşük. Bunu koyduktan sonra ön tarafına geçip mount diyerek çalıştırıyoruz ve gidiyoruz. Suda görünüşünüz bu şekilde. En fazla yirmi yirmi beş arasına gidiyor. otuza çıktığını henüz görmedim. Bakın şu an gördüğünüz gibi yirmi civarı gidiyoruz. yirmi bir oluyor, yirmi iki oluyor. Bu da bu şekilde. Şimdi dünya güncellemesinden bahsetmek istiyorum. Haritada gördüğünüz gibi pek çok yeni alanımız var. Nehirlerimiz çok daha uzun. İlk olarak kanyonlardan bahsetmek istiyorum. Kanyonlar gördüğünüz gibi haritada bu şekilde gözüküyor. Ee, lake'lerimiz var, göllerimiz var. Göller de bu şekilde gözüküyor. Çölde ise oasis dediğimiz, e, ne diye çevirebilirim onu Türkçe'ye? Vaha dediğimiz alanlar var çölde de. Bunların sayısı harita büyüklüğüne göre değişiyor. Kanyonlar dört bin altında, yani dört K altındaki haritalarda bunlardan göremeyeceksiniz. Diğerlerinin sayısı da buna göre değişecek tabi harita boyutuna göre.
Bunları parça parça göstermek gerekirse ilk olarak kanyona gitmek istiyorum. Evet, kanyonumuza geldik. Kanyonlar bu şekilde devasa uçurumlar olarak çevirebiliriz, söyleyebiliriz. Zeminlerine çok güzel evler yapılabiliyor ve gördüğünüz gibi ciddi bir kaya spawn oranı da var. Yani farm alanı olarak da buraları düşünebilirsiniz. Çok güzel farm çıktığını görüyoruz. Zemine dediğim gibi oldukça büyük tabanlı sağlam base'ler yapılabilir. Büyük ihtimalle bu tarz şeyler göreceksinizdir. Özellikle dar kısımlarına. Yani mesela şuraya fena base'ler yapılmayabilir. Göller de bu şekilde. Göllerin etrafında haritada göreceğiniz gibi erozyon izleri mevcut. Bu şekilde göller de bu şekilde. Derinlik olarak bakmak isterseniz derinliği de çok derin değil. Ev yapmak için gerçekten çok uygun alanlar. Bu da böyle uzantı olarak da lake'lere böyle bir uzantı eklenmiş. Oasislerde çöllerde bulacağımız sulak alanlar. Bunlar da gördüğünüz gibi yine bunlar da çok derin değil. Oldukça güzel base alanları, ev alanları. Nehirler artık çok daha uzun olabiliyorlar. Ve bu nehirlerde, e, mesela kayak tarzı şeyler kullanırken çok daha hızlı gidiyorsunuz. Mesela dalış motoru vesaire, yani teknedir. Aklınıza gelen bu tarz şeyler bu nehirlerde aşağı doğru giderken çok daha hızlanarak gidiyor. Yani şuradan geldiğiniz zaman buradan hızlanarak buraya kadar hızlıca çıkış yapabiliyorsunuz. Hani bunları bir ulaşım aracı olarak da düşünebilirsiniz hızlı gitmek amacıyla. Ee, nehirlerin ilerleyen zamanlarda yollardan geçişine köprüler eklenecek. Şu an için köprüler yetişmediği için bunu ekleyemediler. Yeni kaya türlerimiz var. Aslında bunlara yeni demek mantıklı değil. Eski kaya türlerin yeniden eklenmiş halleri. Ee, gördüğünüz gibi burada çekiç kayamız var. Eskiden bunlara çok güzel base'ler yapılırdı. Ortasına bir tane base, yanlardan da geçiş verilirdi. Bu kayaların üç türü de geri eklendi. God Rock, Anvil Rock, e, ve bir diğer türü. Bunları göz bulabilirsem sırayla göstermek istiyorum sizlere. İlk kaya türümüz buydu. İkinci kaya türümüz de bu. Gördüğünüz gibi hoş bir tasarım. Burada bir tane daha önemlimiz var. Onu da bulursam onu da göstermek istiyorum hemen hızlıca. Bir tane de böylemiz var. Bunlar zaten vardı galiba. Yani ararken biraz kafam karıştı. Bulamazsam da en kötü resimlerini koyacağım. Çünkü daha önce bunları gösterdiğim için şimdi bulmakla uzun uzun uğraşmak istemiyorum. Bunların zaten spawn oranları çok saçma olduğu için bunları düzelttiler. Yoksa önceki videolarda gördüğünüz gibi bir yerde on on beş tane bunlardan bulabiliyordunuz. Bunlara tabii güncelleme gelmeden önce gerekli ayarlamalar yap. Böyle bir kaya türümüz daha var. Bu da base yapmak için oldukça uygun. Bu yeni bir kaya türü. Eskiden gelenlerden değil. Bu yeni hazırlanmış. Bu güncellemeye özel. İlk defa eklenen. Bunlar da öyle denilebilir. Bunlar da daha önce gördüğümü hatırlamıyorum. Ee, bu sularda gördüğünüz kaya şekillerimiz de var. Sularda, nehirlerde farklı kaya tipleri görebiliyoruz. Uçurumlarımız da yenilenmiş durumda. Bakın burada birkaç tanesini yine yan yana bolca bulduk.
Bunlar tabi hala ayar çekilmesi gerekiyor olabilir. Bu kadar sık sık yan yana vermek istediklerini düşünmüyorum bunları. Bakın dediklerimden bir tane buldum. Bu da Gadrak dediğimiz olay. Gördüğünüz gibi çok geniş bir alanı var içinde. Yani bunu videolarda gördüğüm kadarıyla iki tarafına da birer sur kapısı attığınız zaman e, mükemmel evler yapabiliyorsunuz içeri. Sur kapısı atmasanız bile gerçekten çok güzel evler yapılabilir buralara. Bir tane de böylemiz var. Deniz kıyılarını tekrardan gösterelim. Bakın gördüğünüz gibi deniz kıyılarında bu tarz kayalarımız var. Ayrıca sahillerde de bu tarz uçurumlarımız yenilendi. Sahil uçurumlarımız artık bu şekilde. Hemen buradan suya yakınlanmış, yakınlaşmışken suyun yeni halini göstermek istiyorum. Su altındaki görüşümüz biraz daha iyileştirildi, netleştirildi ama burada asıl önemli olan nokta su altı loot yerlerimiz, dalış noktalarımız tamamen değişti. Birkaç tane bulursam hemen göstermek istiyorum. Bakın bir tane buldum. İlk olarak dalış noktaların belirt-, belirteçleri artık bunun üç tane varyasyonu var. Bunlara benzer şekilde çok daha net şekilde gözüküyorlar. Su altı dalış yerlerimiz ise tamamen farklı. Tamamen baştan sona yenilendi. Onu da rahatça görmeniz açısından hemen şu şekilde suyu kapatarak. Evet bakın. Yeni su altı dalış yerlerimiz de bu şekilde. Hepsi buna benzer. Eski gemi tarzı yerlerimiz yok. Hepsi buna benzer. Ee, bunların her birinde bir tane köpek balığı olacak bu arada. Her birinin bir tane köpek balığı spawnı mevcut. Yani artık her dalış yerinde bir köpek balığı göreceğiz. İçeri girersek bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ee, dünya geliştirmelerden bahsederken renk ayarlamaları da yapıldı. Ee, güneşin batışı, doğuşu bu tarz ince noktalarda daha farklı renk efektleri göreceksiniz. Daha farklı bir ortam hissedeceksiniz. Özellikle ben birkaç kere gece olurken gerçekten çok farklı bir gün batımı hissettim. Çok farklı bir ortam sundu. Bunlar da aklınızda bulunsun. Bunları da söylemeden geçmeyelim. Evet, iki tane spamladım. Bunları da göstermek gerekirse hemen şu şekilde gösterelim. Kaya ile örnek vermek istiyorum bir tanesini. Bakın elime bir kaya aldım. Çok az bir vuruşla çok ciddi bir odunu rahatça elde edebiliyoruz. Bakın on vuruş yapmamıştırım belki şu ana kadar. Ve üç yüz odundan fazlasını alacağım. üç yüz seksen, evet dört yüz odun verdi. Bunu baltayla alalım mesela. Göstermek amacıyla yeni gelen baltayla göstereyim. bin iki yüz kırk sekiz odunum oldu. dört yüz odun buradan çıkardığınız zaman sekiz yüz kırk sekiz odun normal bir baltayla çok kısa sürede alabiliyorsunuz. Evet, şimdi Red Town Hunt'ına gelelim. Toxic Village olarak geçiyor. Yani toksik kasaba olarak geçiyor. Radyoaktif suyu sadece buradan bulabiliyorsunuz. Hemen öğütmesini göstermek istiyorum. Öğütmesi burada. E, radyoaktif suları ise bir bu yerden toplayabiliyorsunuz. Bir de şurada bir tane daha var. Başka, bakalım başka görebiliyor muyuz? Yok, sadece o iki yerden toplayabiliyoruz. Radyoaktif suyu toplamak için elinize bir şişe alabilirsiniz. Bir kova alabilirsiniz. Mesela şu kovayla deneyebilir miyim?
Food kısmından bir şişe aldım mesela, bidon aldım. No clip'i kapatalım. Hemen şuradan radyoaktif suyu doldurmak için gidiyorum. Radyoaktif su oyunculara sıçrarsa oyunculara radyasyon veriyor. İçindekini boşaltmamı istedi. Evet, şimdi dolduruyorum radyoaktif suyu. Dediğim gibi radyoaktif su oyunculara sıçradığı zaman oyuncularda radyasyon yükü veriyor. Bakın içinde durduğum için bile radyasyon yükü aldım. Ee, radyasyon yükü birikmeye devam ediyor. Radyoaktif su eğer bir şekilde tarlalara bulaşırsa, ekinlere bulaşırsa tüm ekinleri öldürüyor. Ayrıca normal suyu da radyoaktif suya çeviriyor. Oyuncularda ise gördüğünüz gibi bir kere hasar vermeye sebep oluyor. Öyle atarsam, evet bakın kendime radyoaktif yük yükledim. Bir tane daha yapalım aynısından. Bu ilk geldiği zaman olmuyordu. Artık biraz daha sistem oturmuş olduğu için işe yarıyor. Bir tane daha yaptıktan sonra bakın. Şu an hasarını göremiyoruz ama hasarını görmek için bir kat sıfır yapayım, hasarını da görelim. Evet, hiç fena hasar almıyormuşuz. Bir de buranın kendi radyasyonu vardır tabi. Onu hesaba katmadık. Ee, burası da böyle bir anıt gördüğünüz gibi. Red Town anıtı. Bir de su pompası alanlarımız var. O ne yazık ki şu an bu haritada bulamadığım için görsellerini kullanacağım. Ee, su pompası alanlarımız yenilendi. Bu alanlarda artık e, özel yiyecek kutuları bulabiliyorsunuz. Bunlar normal görünüşten farklı yiyecek kutuları ve gerçekten güzel yemekler verebiliyor size. Resimlerde görüyorsunuzdur. Ayrıca buranın beş varyasyonu var. Eğer beşinci varyasyonu oynadığınız haritada varsa burada özel bir tane N P C spawn oluyor. Bu N P C'den alışveriş yapabiliyorsunuz. Bu haritada gözükmüyor. Ee, peki bu N P C ne satıyor derseniz, bu N P C çay satıyor, mermi satıyor, silah satıyor ve bunları oldukça uygun fiyata satıyor. Ama burada en önemli olan çay satması. Ee, gelişmiş çayları oldukça uygun fiyatlardan satabiliyor. Saf çay satmıyor ama gelişmiş çayları satabiliyor. Buradaki bilim adamını öldürdüğünüz zaman belli bir süre sonra geri doğuyor. Ee, son olarak yapı geliştirmelerimiz var. Bunların da resimlerini hızlıca görüyorsunuz. Rampa varken duvar atma tarzında rampa ile ilgili yapı geliştirmeleri yapıldı. Ayrıca zemine, zemine ve k-, zemin ve kayaçına daha rahat yapı atma tarzında bazı geliştirmeler yapıldı. Bunlardan önceki videolarda bahsetmiştim. Gelecek çalışmalardan kısaca bahsetmek gerekirse Blowpipe silahımız var, kalkanlarımız var, kuşatma silahlarımız var, geliştirilmiş kurt yapay zekamız var, Tier bir S M G'miz var, Jungler oyun sanatımız var, gelecek Twitch droplarımız var. Bu Twitch droplarının şu an neler olduğu belli oldu, gelecek tarihi de belli. Sur ve sur kapısı çalış-, skin çalışmalarımız var. Ee, yeni hayvanlarımız falan pek çok çalışmamız var. Güncelleme günü zaten güncelleme yayınımız olacaktır. Bu videosu genel bir özet amacıyla çektim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani aklınıza takılan sorular olursa yorum olarak belirtebilirsiniz. Veya yayına katılarak bunları direkt oradan siz sorduğunuzda direkt ben de gösterebilirim. Sonraki videomuzda ve Sonraki yayınımızda görüşmek üzere.